Emre Bey merhaba. Şimdi bizim şu üniversite evlerinde her çöplük önünde maalesef insanlar böyle rezillik, ekmekleri, yemekleri, şu, şu hale bakar mısınız? Yani bu böyle bir olacak iş mi Allah aşkına? Bakın burada çocuklar, çocuk sahası var ve böyle bir pislik her taraf, her taraf böyle ekmek atılması. Arkadaşlar buna mücadele verelim lütfen. Hani bunu yapan cezası olsun. Bakın burada hayvan için belirli bir yer var. Bizim burada hani şu beş karşı bak köpek de bekliyor yemekleri. Yani tabii ki bunu da temizlemesi gerekiyor ama, ama en azından bir yer olsun. Bu bir rezillik. Yani bunu bir gazeteci mi çağıralım artık bilmiyorum. Ama lütfen buna müdahale edelim. Yani önce bir uyarı, sonra şunu yapan, dışarı atan her tarafı ceza yazalım lütfen. Başka çare yok. Ben üç yıl uğraşıyorum. Olmuyor. Millet dağıtılıyor her taraf.